Sevgili vatandaşlarımız, günümüzde yaygınlaşan dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili mağdur olmamanız amacıyla kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Kendisini asker, polis, hakim ve savcı olarak tanıtıp kimlik bilgileriniz çalındı, isminiz terör olaylarına karıştı, sosyal medya hesabınız ele geçirildi ve benzeri söylemlerde bulunarak sizlerden para, altın ve benzeri taleplerde bulunan şahıslara kesinlikle itibar etmeyiniz. Devletimizin hiçbir kurumu ve hiçbir kamu görevlisi sizden telefonda bu şekilde bir talepte bulunmaz.
Araç alım satımlarında üçüncü şahısların hesabına kapora ve araç ücreti adı altında para yatırmayın. Ayrıca hesabınızda para görmeden de satış işlemleri için imza atmayınız. Bu tür işlemler için noterleri, bankaların ödeme sistemlerini kullanın. Sözde icra dosyası takibi, uzlaştırmacı, avukat, borç yapılandırma gibi mesaj ve aramalara itibar etmeyin.
İnternet sayfalarında gezindiğimiz esnada sizlerin dikkatini çekebilmek için oluşturulan hediye çeki kazandınız, indirim kuponu kazandınız, ücretsiz tatil kazandınız şeklindeki linkleri açmayalım. Şüpheli gördüğümüz SMS bildirimleri dikkate almayalım. Telefon, tablet ve bilgisayarlarımıza lisansı olmayan program ve uygulamaları indirmeyelim.
Bu tarz olaylarla karşılaşmanız durumunda lütfen 112'yi arayarak ya da en yakın kolluk birimine giderek müracaatta bulunmanız önemli rica olunur.